Nerede kaldı bu Nuri ya? Hasta mı oldu acaba? Dur şunu bir arayayım.
Alo, Hulusi?
Aybin kapsama alanı. Daha numaranı bile çevirmeden nasıl açtın telefonu Nuri?
Arayacağını hissettim Hulusi'cim. Sen aramadan hemen açtım. Çok önemli bir durum var. Şimdi sana söyleyeceklerimi aynen yap, tamam mı?
Çok önemli bir durum mu var? Peki tamam. Yapıyorum Nuri. Ne istiyorsun?
Şimdi amuda kalk ve ben akılsız tombul bir yarasayım la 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 şarkısını söyle.
Şarkı mı? Ne şarkısı ya?
Şşt, soru soracak vakit yok. Çabuk dediğimi yap. Çok önemli Hulusi.
Tamam Nuri, yapıyorum hemen. Amuda kalkıyorum. Ben bir tombul yarasayım. Tombul tombul. La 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 la. Ben akılsız tombul bir yarasayım. Böyle mi Nuri? Ya Nuri?
<laughs> Tamam tamam, yeter yeter. Öldüm gülmekten. <laughs>
Ha? Nuri? Fiko?
<laughs> Nasıl da kandırdım seni? Tombul yarasaymış. <laughs>
Of. Kusura bakmayın arkadaşlar, geç kaldım. Acayip bir trafik vardı.
Hulusi.
Demek beni kandırırsın ha. Şimdi ben sana gösteririm. Gel buraya, kaçma.
Yarasa Hulusi. Yarasa Hulusi.
Yarasa mı? Ne oluyor ya? Ne yarasası bu Hulusi böyle?
Sorma Nuri'cim ya. Bu Fiko senin sesini taklit ederek beni kandırdı.
Aa, dur dur dur. Bay Gölge arıyor.
Merhaba çocuklar. Siz gerçekten Hulusi ve Nuri misiniz?
Evet, Hulusi ve Nuri biziz. Ama siz iyi misiniz patron?
Ben iyiyim çocuklar. Söyleyin bakalım en çok sevdiğiniz kahvaltı hangisi?
Tabii ki rafadan yumurta ve kızarmış ekmek. <laughs>
Ben de en çok tam ekmek arası, zeytin ezmesi, peynir, domates, biber, soğan, fıstık ezmesi, reçel, maydanoz, ketçap, leblebi tozu.
Tamam tamam inandım. Gerçekten sizsiniz. Çocuklar şimdi beni iyi dinleyin. Casuslarımız Çıbanbaşı'nın çok tehlikeli bir buluş yaptığını öğrendiler. Bu buluş sayesinde Çıbanbaşı görüntüsünü değiştirip istediği insanın görüntüsüne bürünebiliyormuş.
Haybin çıbanbaşı, aynı bir bukalemun gibi.
Evet, aynen bir bukalemun gibi. Şimdi gidin ve çıbanbaşını etkisiz hale getirin.
Unutma Hulusi, kimseye güvenmeyeceğiz.
Kimseye güvenmeyeceğiz.
Çıbanbaşı herkesin kılığına girmiş olabilir. Herkes çıbanbaşı olabilir.
Olabilir.
Hoş geldiniz çocuklar.
Sen kimsin?
Aa, delirdin mi Hulusi? Ne biçim bir şaka bu?
Kusura bakmayın profesör amca. Güvenlik gereği bir soru sorabilir miyim acaba?
Evet, söyleyin bakalım. En sevdiğiniz kahvaltı hangisi?
En sevdiğim kahvaltı mı? Tabii ki sahanda yumurta ve süt. İnanmazsanız Tuğba'ya sorun.
Hoş geldiniz çocuklar. Niye kapıda duruyorsunuz? Girsenize.
Bu kim?
Hulusi, ne oldu? Hafızanı mı yitirdin?
Ha, tamam. <laughs> Şimdi anladım. Bütün bunlar Çıbanbaşı'nın şu yeni buluşuyla ilgili değil mi?
Evet, Bukalemun operasyonu. Çıbanbaşı herhangi birimizin kılığına girmiş olabilir. Söyle bakalım Tuğba, en sevdiğin kahvaltı hangisi?
Kahvaltıda en çok yeşil zeytin, peynir, bir de reçelli ekmek severim.
<laughs> Evet çocuklar, artık kimliğimizi ispatladığımıza göre size yeni buluşumu tanıtabilirim. İşte.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Demek güneş gözlüğü icat ettiniz profesör amca.
Size kötü bir haberim var. Güneş gözlüğü icat edileli çok oluyor profesör amca. <laughs>
<laughs>
Soluluk istemez. Bu bir güneş gözlüğü değil. Bu güneş gözlüğü gibi görünen bir tarama cihazı. Yani bununla baktığınız kişinin aslında çıbanbaşı olup olmadığını anlayabileceksiniz.
Ay bir reçelli börek.
Vay canına. O zaman şu saçma kahvaltı sorusundan vazgeçebiliriz artık değil mi Hulusi'ciğim? <laughs>
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Oh, şimdiye kadar icat ettiğim en eğlenceli buluş bu kalemun cihazı. İstersen bir palyaço bile olabiliyorum bakın. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Sonra istersem de bir eşek oluyorum bakın. <laughs>
Bence bu çok yakıştı. <laughs>
Ha, yakıştı değil mi? <laughs> Evet, muhteşem bir buluş. Süperim ben, harikayım. <laughs>
Sayın Çıbanbaşı Efendimiz, 5 numarayla bağlantı sağladık.
He, tamam güzel. Görelim bakalım ne yapıyor o sersem.
Sayın Yüce Müce Çıbanbaşı, görev yerine ulaştım. Acar kafadarlar az sonra burada olurlar.
Aferin. O zaman daha ne bekliyorsun teneke beyinli? Bu kalemun cihazın nerede? Kılık değiştir hemen.
Ay az kalsın unutuyordum. Hemen değiştireyim Sayın Mayın Çıbanbaşı. Değiştirme operasyonu tamamlandı Sayın Çıbanbaşı.
Güzel. <laughs> Zaten tipsizdin, iyice tipsiz oldun. Şimdi sakın unutma, o sersem acar kafadarları sürekli izleyeceksin ve bana rapor vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Sayın Mayın Yüce Cüce Çıbanbaşı.
Aferin, aferin. Hadi şimdi yıkıl karşımdan.
Evet, şimdi ne olsam acaba? Ha, buldum. Tarkan olacağım, Tarkan. <laughs> Oyda başı kadar çakıda. Ha, yok yok, ben en iyisi Brad Pitt olayım. Evet, Brad Pitt.
Bence inek şabı olur Sayın Çıbanbaşı.
Kes! Brad Pitt olacağım ben, Brad Pitt.
Öf ya, şu çıbanbaşı da her hafta gizli üssünün yerini değiştirmesi olmaz sanki. İşin yoksa her hafta her hafta ara dur.
Hulusi'cim, çıban başını gizli üssünü aynı yere kurarsa o üs gizli üs olur mu hiç ha?
Olur mu?
Ya olmaz tabii.
Olmaz tabii.
Merak etmeyin çocuklar. Şimdi bir ipucu buluruz.
Abiler, acar kafadarlar. Abiler o nereye böyle?
Öf ya, bu gıcık çocuk yine buldu bizi ya.
Dur bakalım Hulusi dur. Şimdi anlarız. İşte tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Bu çıbanbaşının adamlarından biri Hulusi. Dur bakalım şunu çaktırmadan takip edelim de çıbanbaşının gizli üssünü bulalım. <laughs>
Abiler ne yapıyorsunuz? Göreve mi gidiyorsunuz? Çıbanbaşı'nı yakalayacaksınız değil mi?
Çıbanbaşı mı? <laughs> Ne işimiz var canım bizim çıbanbaşıyla? Pikniğe gidiyoruz biz.
Tamam o zaman.
<laughs> Nasıl da kandırdık ama.
Hadi, hadi şunu takip edelim.
Buldum buldum. Ayı ol. Kurbağa ol, kurbağa, yeşil kurbağa. Yok yok, maymun ol, maymun. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Kesin! Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz terbiyesiz tenekeler? Bu kadar eğlence yeter. Şimdi bu muhteşem buluşla çok haince bir şey yapmalıyız. Ama ne yapmalıyız?
Buldum. Tavşan kılığına girip banka soyalım.
Saçmalama leblebi kafalı. Tavşanmış.
O zaman acar kafadarlar kılığına girip banka soyalım.
Saçmalamanım. Acar kafadarlar. Evet. <laughs> Acar kafadarlar kılığına girip banka soyalım he? Nasıl fikir?
Ben de dedim az önce.
<laughs> Çok güzel bir fikir buldum. Çok güzel bir fikir buldum. Ben bir dahiyim. <laughs>
Sayın Mayın Çıbanbaşı, her şey kontrol altında, acar kafadarlar sizi yakalamayacaklarmış.
Heh, bizi yakalamayacaklar mıymış? Senin ne işin var burada? Ben sana acar kafadarları izleyeceksin dememiş miydim? Hı?
İzledim efendimiz. Önemli bir şey yapmıyorlar. Piknik yapıyorlar. Biz artık Çıbanbaşı'yla da ilgilenmiyoruz. Ne yaparsa yapsın dediler.
Ah, sersem seni kandırmışlar köfte kafalı dolma beyinli. Ah!
Kimse kıpırdamasın. Acar kafadarlar duruma el koyuyor.
Ayıp oluyor ama Nuri ya. Son lafı hep sen söylüyorsun.
Ha, hayır, bu kez en son lafı ben söyleyeceğim. <laughs>
Ben Hulusi. Duruma el koyuyorum. Nihaha buha kuhaha.
Aa, yaşasın, yaşasın, gördün mü Nuri? Bak son lafı ben söyledim.
Saçmalama Hulusi, bu sen değilsin, bu çıbanbaşı.
Hayır, gerçek Hulusi benim. Hayır, gerçek Hulusi benim. Hayır, gerçek Hulusi benim. Yalancı, gel buraya, gerçek Hulusi benim. Gerçek Hulusi benim, ben.
Eyvah, şimdi gerçekten karışacaklar.
Hulusi, Hulusi çekil oradan çabuk.
Nuri ya, şuna bir şey söyle ya. Gerçek Hulusi benim. Hadi oradan. Asıl gerçek ve en gerçek Hulusi benim Nuri. Asıl sen buna bir şey söyle.
Ne yapacağız şimdi Tuğba?
Çok basit. Gözlüğümüzü takacağız, gerçek Hulusi'yi bulacağız. Gözlük sende değil mi?
Aa tabii ya tabii. <laughs> Cebime koymuştum dur. Hay aksi, nerede bu gözlükler ya? Şu cebime koymuştum. Yolda düşürdüm galiba. Ya hay Allah.
Şimdi yandık işte.
Dur dur dur. Dur bir dakika. Ha, buldum buldum buldum. Evet. Sağdaki Hulusi söyle bakalım. En sevdiğin kahvaltı nedir?
En sevdiğim kahvaltı mı? Cheeseburger. Yok yok, sosisliyi çok severim. Hamburger ya, her şeyi, abur cubur her şeyi yiyorum ben kahvaltıda işte ya.
Demek öyle. Şimdi diğer Hulusi söylesin bakalım. En sevdiği kahvaltı ne?
Tabii ki tam ekmek arası zeytin ezmesi, peynir, domates, reçel, biber, soğan, fıstık ezmesi.
Tamam, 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 anlaşıldı, anlaşıldı. Gerçek Hulusi soldaki Hulusi. <laughs>
Ah, acar kafadarlardan nefret ediyorum.
Evet, işte yine yakaladık seni çıbanbaşı.
Siz öyle sanın. Bu sefer kuş olup uçacağım. Beni yakalayamayacaksınız. Bir numara, çabuk beni kuşa çevir.
Emredersiniz efendimiz.
<laughs> Ne? Olamaz. Ne yaptın sersem? Bık bık bık.
Sayın Çıbanbaşı beni kuşa çevir dediniz ya.
Bık bık bık. Sosis beyinli tavuk dedi, kuş dedim, tavuk çevirdin sen beni. Tavuklar uçamaz ki. <laughs> Bık bık bık.
Doğru ya, o zaman biz en iyisi koşarak kaçalım.
<laughs> Evet çocuklar, bukalemun harekatı burada sona erdi işte.
Evet ama anlaşılan akşama tavuk harekatı var. Kızartma tavuk harekatı.
Ne?
<laughs>
Kızartma mı? Bırak beni. Bık bık bık. <laughs>
<laughs> Şaka şaka, merak etme. <laughs>
<laughs>